Evet. G'nin eleman sayısına n diyelim. Ve D n'yi bölsün. Ve şuna bakıyorum. Öyle x'lere bakıyorum ki G'deki x'in derecesi D'ye eşit. İki şık var. Bu ya boş küme, sıfır tane var. Mesela D n'ye eşitse eğer, boş küme ise yanlış demektir. Ya da boş küme değil. O durumda da her halükarda boş küme değilse eğer, o zaman bu bunun içinde alt kümesidir. Öyle x'ler ki G'deki x üstü d eşittir bir. Ve bunun da en fazla d tane elemanı var. Çünkü bir polinom, polinom D'inci dereceden polinom bu. Ama bu eğer bu boş küme değilse, yani şu boş küme değilse, o zaman burada bir eleman vardır. O elemanın ürettiği grubun eleman sayısı D'dir. O da tamamen bunun içindedir. En fazla D elemanı vardı. D tane eleman bulduk. Demek ki eşitler. Pardon eşit değil, pardon. Bunun içinde. Demek ki bunun tam D tane var. Buradan bir tane üreteç al. Bir, bir tane eleman al derecesi D olan. Onun kuvvetleri de bunun içinde. Demek ki D tane eleman bulduk. Demek ki en fazla değil, tam D elemanlı. Tam D elemanlı ve buradaki bir eleman tarafından üretiliyor.
Eşit olmaz mı zaten dediğiniz soru?
Bu derecesi D olanlar, burada derecesi D'den küçük vardır. D sekiz ise burada derecesi iki olanlar da vardır. Tam D elemanlı, ayrıca buradaki bir eleman tarafından üretiliyor. Ve döngüsel. Bu alt grup tabii ki. Yani tümevarıma gerek yok. Şu döngüsel. Z bölü D Z'ye izomorf. D elemanlı döngüsel bir grup. Anlaşılıyor mu niye döngüsel oldu? Buradaki, buradan bir eleman al, onunla üretiliyor. Demek ki bunun eleman sayısı Ya fi d, fi d ölen fi fonksiyonu. Ee, buradaki derecesi d olan eleman sayısı, yani bunun üreteçleri, yani D'yi asal eleman sayısı. Ya fi d ya sıfır. Demek ki derecesi D'den küçük. Öyle X. Bu arada bu D tabii ki böyle bir D varsa boş küme değilse eğer bu D neyi bölmek zorunda? Aşağıda hep boş küme.
Değil zaten neyi böyle.
Evet. Yani ama, ama hiç kullanmadım bunu şimdiye kadar. Herhangi bir tane D alalım. Ee, böyle bir eleman varsa o zaman bu D illaki neyi bölmek zorunda? Öyle x'lere bakalım ki G'deki x'in derecesi n'den küçük olsun. Bunun eleman sayısı en fazla fi d'lerin toplamı kadar. D n'yi bölerken ama D n'ye eşit değilken. Bazen sıfır oluyor, bazen fi d oluyor. Hep fi d olursa en fazla bu olur. Şimdi bir şey tanımlayacağım. Bir e, teorem. Bak, bir teorem gerekiyor şimdi. Fi d'lerin toplamı D n'yi bölerken neye eşittir? Grubun n tane elemanı var. Bu n'den küçük. Demek ki bu da n'den küçük. Demek ki grupta derecesi n olan elemanlar var. Demek ki grup döngüsel. Bunu kanıtlamam gerekiyor. Bu da fasofiso. Şimdi onu kanıtlayacağız. Şunu kanıtlayacağız. Ee, fi, ölen fi fonksiyonu çarpımsal bir fonksiyondur. Sayılar kuramı anlamında çarpımsal. Normalde çarpımsal, cebirde çarpımsal şu demektir. Fi kere A B, fi A kere fi B demektir. Ama sayılar kuramında o anlama gelmez. Fi kere A B, fi A kere fi B ama A ve B aralığında asalsa. Çarpımsal yani A ve B aralığında asalsa fi A B eşittir fi A kere fi B. Niye doğru bu? Kanıt.
Çünkü Z bölü A B Z halka olarak Z bölü A Z çarpı Z bölü B Z'ye izomorftır. Da ondan. Ha? Ha. Bu niye doğru? Bu niye doğru? Bu meşhur e, Çin kalan teoremi bu aslında. Bu niye doğru? Z'den Z bölü A Z çarpı Z bölü B Z'ye giden e, kanonik homomorfiye bak. Biri bire götürecek. Bunun birini bunun birine götürecek. Yani bunun biri bir virgül bire gidecek ama bu modülü A, bu modülü B. Bir tane var öyle bir homomorfi. Ondan sonra bunun bir çekirdeği var. Çekirdeği ne? Buraya sıfır sıfıra gidecek olanlar. Yani öyle elemanlar ki hem A bölecek hem B bölecek. A ve B arasında asal olduğu için A B bölmek zorunda. Demek ki bunun çekirdeği Z bölü A B Z. Çekirdeği A B Z. Demek ki Z bölü A B Z'den buraya giden bir homomorfi var. Birebir. Ama bunun eleman sayısı A B, bunun eleman sayısı A B. Demek ki aynı zamanda örten de. Demek bu buna izomorf. Peki, bu bir. İkincisi, e, fi üstü P N nedir? Fi üstü P N, P asal, N, N sıfırdan büyük olsun. E, Z bölü P üstü N Z'in derecesi P üstü N olan elemanları, değil mi? Toplamsal olarak. Z bölü Z'den bir eleman al. Z bölü P üstü N Z'in elemanları nasıl yazılır? Bunları P tabanında yazarsan eğer daha kolay olur. Bunun elemanları A sıfır artı A bir P artı A iki P kare filan artı A N eksi bir P üstü N eksi bir olarak yazabilirsin. A'lar de rakamlar. sıfır, bir, P eksi bire kadar rakamlar. Bunu böyle yazabilirsin. on tabanı olsaydı on tabanında yazacaktık. P tabanında böyle yazarsın. P üstü N ve sonrasına gerek yok tabii ki. Modulo P üstü N'ye bakıyorum çünkü. Ee, bunun için P seçenek var. P seçenek P üstü N tane eleman var burada. Seçenek var. Şimdi hangileri asal olacak P'ye? Yani hangi, evet, hangileri P üstü N'ye asal olacak? P'ye asal olanlar. Yani P'ye bölünmeyenler. Yani A sıfır sıfır olmayanlar. A sıfır sıfır olanlardan P üstü N eksi bir tane var. Demek ki sıfır olmayanlardan P üstü N eksi P üstü N eksi bir tane var. Demek bunun eleman sayısı bu eşittir. P üstü N eksi P üstü N eksi bir. N bir ise P eksi bir çıkıyor. Tam bildiğimiz üzere. Peki.
Ee, şimdi başka bir şey daha kanıtlayacağım. Ee, herhangi bir alfa alalım, çarpımsal olsun. Eğer alfa e, Z'den Z'ye gidiyor. E, N'den, N'den N'ye gidiyor. Çoğu zaman sıfır alınmaz burada ama neyse. Çarpımsalsa salsa. Şimdi yeni beta tanımlayacağım. Beta n şey olacak. E, eşittir. Bu sıfırdan farklı. Toplam alfa D'ler D N'yi bölerken. Başka bir fonksiyon tanımladım. Alfa herhangi çarpımsal bir fonksiyon, başka bir fonksiyon tanımladım. Ee, bu da fonksiyon, bu fonksiyon da çarpımsaldır. Ha? Niye öyle? Kanıt. Beta A ve B arasında asal. N ve M diyelim hadi. N ve M arasında asal olsunlar. Beta N M'ye bakıyoruz. Bu eşittir. Toplam D M N'yi bölerken alfa D'lerin toplamı. Ama D M N'yi bölüyorsa D'nin iki kısmı var. Bir kısmı M ve N arasında asal olduğu için D'nin M'yi bölen kısmı var, N'yi bölen kısmı var. Değil mi? Eşittir. Toplam D bir M'yi bölerken D iki M'yi N'yi bölerken alfa D bir D iki. Sonra devam ediyoruz. Alfa çarpımsal D bir ve D iki arasında asal olmak zorunda. Çünkü M ve N arasında asal. Toplam D bir M'yi bölerken D iki M'yi N'yi bölerken alfa D bir kere alfa D iki. E şimdi bu ne derler bana? Fubini miydi? Nedir bu? Değil mi? Bu, bunların toplamı bu. Alfa D birlerin ve alfa D ikilerin toplamı. D bir M'yi bölerken D iki N'yi bölerken. Değil mi? Bu da beta M çarpı beta N. Kanıtladık, değil mi? Son olarak şunu kanıtlayacağım. Toplam e, fi N, fi D, D N'yi bölerken eşittir N. Bunu kanıtlayacağım. E, şimdi bu bu fonksiyon çarpımsal bir fonksiyon. Şimdi gösterdim. Bu çarpımsal.
Demek ki bu n'yi asallarına ayır. P üstü K'nın çarpımı olarak yaz. P üstü K'lar için kanıtlamak yeterli. Değil mi? Ne demektir bu? Bu nedir bu? Bu toplam fi P üstü i'leri topluyorsun. I sıfırdan K'ya kadar gidiyor. Bu bir birincisi var. Birincisi P, i sıfır iken fi bir, fi bir bire eşit. Sonra diğerleri var. Diğerlerini ama biliyoruz. Tamam, neredeydi o? Buradaydı. Değil mi? Sonra ne olacak? P eksi bir artı P kare eksi P artı P küp eksi P kare falan böyle gidiyor. En sonuncusu var tabii ki. Ama burada gördüğünüz gibi P eksi P ha, en sonunda da en sonunda var. En sonunda da ee, P üstü K eksi P üstü K eksi bir var. Birler gidiyor. P'ler gidiyor. P kareler gidiyor. P küpler gidecek. Sadece P üstü K kalacak. Kanıtladık. Ama yani hikaye burada. Bu aritmetik. Cebir. Hikaye burada. Buradan ne çıkıyor? Demek ki o zaman şimdi demek ki o zaman e, F P üstüne yazılır. E, P üstüne elemanlı cisim. Bunun yıldızı demek ki döngüselmiş bu teoreme göre. Demek ki bir alfa tarafından üretiliyormuş. Bu alfa üreticini bulmak da pek o kadar kolay değildir. Yani ne işte bir için bile gördük değil mi? Hatırlıyor musunuz? F P için. Bazen çoğu zaman iki çıktı başlangıçta ama ileride değişebilir. Ee, alfa demek ki demek ki bu demek ki ne çıkıyor bundan? Ee, F P N demek ki F P üzerine bir alfa ile üretiliyor.
Polinomlar gibi. Değil mi? Yani polinomlar alıyorsun, alfa'da değerlendiriyorsun. Bunlar çünkü alfanın kuvvetleri bunlar. Demek ki bu da nedir? F P X bölü alfanın minimal polinomu. M alfa x. E bu bir cisim olduğu için bu, bunun maksimal ideal olması lazım. Yani M alfanın indirgenemez olması lazım. M alfa zaten bu da alfanın minimal polinomu. Minimal polinom illaki indirgenemez olması lazım. Yani, ve de, bunun derecesi de bunun eleman sayısı P üstü M alfanın derecesi. Demek ki P, M alfanın derecesi N? Evet. Bir şey daha söylemiştik ama tam kanıtlamamıştım, ödev vermiştim. Ee, ne zaman F P üstü M'yi F P üstü N'nin alt cismi olarak görebilirsin? Ancak ve ancak M N'yi bölüyorsa. Bunda bir, bir sonraki sefere, bir sonraki videoda bunu, bunu kanıtlayalım. Sonra ne kalacak geriye? Otomorfiler kalacak. F P üstü N'nin otomorfileri. Galois teori yani son, sonu Galois teori. Daha güzel şeyler de yapabiliriz. Peki. Rica ederim. Bu cismin açı, burada açı yok. True story. Burada açık, açı, açı diye bir şey yok burada. Açı sadece reel sayılarda vardır. Cisimlerin açısı ne demek olduğunu bilmiyorum ama burada, burada açı yok. Burada sonlu cisimler bunlar. Evet. Anlaşılıyor değil mi? beş on dakika verelim.